Merhaba arkadaşlar, Aşkçayız kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başrol oyuncuları. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel, yepyeni kaleleri sizler için topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizlerde de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler.